Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas şehri teknoloji fuarına ev sahipliği yaptı. Son yenilikleri buluşturan etkinliğe sensörler damgasını vurdu. Ürünlerin duyma ve hissetmesi anlamına gelen sensör sayesinde hayat daha kolay hale geliyor. Böylece enerji kaynakları da verimli kullanılmış oluyor. Teknoloji fuarında çok sayıda ürünün tanıtımı yapıldı. Onlardan biri de tiryakilerini yakından ilgilendiren çay demleme robotu. Teforia'nın bu ürünü kişiye özel çay demliyor.
Really allows you to customize what kind of tea you make, what kind of tea you drink, and gives you much more richer flavor with a touch of a button.
Size özel isteğinize göre çay yapıyor. Bir butona basarak çayın tat, lezzet, koku, antioksidan ayarını kendinize göre değiştirebiliyorsunuz.
So you can control all the flavor profiles, savory, sweet, earthy, etc., as well as the caffeine and antioxidants.
Elleriniz dolu olduğunda buzdolabını nasıl açarsınız? Bunun cevabı da sensörde. Ayağınızı yaklaştırdığınızda kapak otomatik olarak açılıyor. 3D kızılötesi kameralar sayesinde kendinizi bilgisayar oyunlarının bir kahramanına dönüştürebiliyorsunuz. Kayakçıların can güvenliğini yakından ilgilendiren bu hava yastığı Las Vegas'ta en çok ilgi görenler arasındaydı.
Basically, it's absorbing the energy around the vital part like torso, neck, spine, and going a bit down to the hips, and also bringing some extra stiffness during the crash when you can have some tumbling.
Bu ürün temel olarak kaburga, boyun ve kalçaya kadar olan hayati bölgeyi koruyor. Çarpışma ve yuvarlanma anında daha sert hale gelerek bedenin güvenliğini sağlıyor. Kayak kıyafetinin altına giyilen ürün kaza anında otomatik olarak aktif hale geliyor.